Öteki oda da patladı. Doğalgaz.
Doğalgaz var mı ki?
Geldi buraya kadar geldi ya.
Yok, aldılar, almamışlardır da. Sıcak.
Aşağılara düşüyor.
Ne yapıyor bu itfaiye ya?
Apartmanın içinden müdahale ediyor herhalde dışa doğru. Geldi aşağıda da. Binanın içinden müdahale ediyorlar herhalde, apartmanın içinden. Oho. Eyvah eyvah. O eyvah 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 eyvah.
Aa, alt kata da gidiyor.
Allah, altlara gitti.
Aa, alt kata gidiyor.
Evet, sitemize yakın olan. Aşağılara da gitti. Çocuk parkının olduğu yerlere. Alt katın panjurları da yanıyor. Şimdi oranın içerisi de tutacak.
Tutar.
Oraya da tutacak şimdi. Oho, iki kat daha alta düştü işte, yanıyor orası da. Bak alt katlarına panjurları yanıyor şimdi.
Evet.
Bak en alt kata kadar, birinci kata kadar yanıyor.
Allah. Alt katlar.
Bizim evin tam karşısındaki site birader. Ta çerçeveleri buraya kadar fırladı ya, şuraya bak. Dinamit gibi patladı. Hala yanıyor. Altıntaş'ta burası. İnşallah kimse yoktu içeride. Allah, yan tarafa attı baksana ya. Oo. Yan tarafa geçti tüh. Eyvah eyvah. Şuraya bak Allah. Allah'ım Allah'ım sen koru, inşallah kimse yoktur içeride. İnşallah kimseler yoktur içeride. Allah'ım sen koru. Her iki taraftan yanıyor. Eşyalar yere düşüyor aşağıya.
Of. Aşağıya düşüyor. Allah, patlamalar başladı. Öteki oda da patladı. Doğalgaz.
Doğalgaz var mı ki?
Geldi buraya kadar geldi ya.